Piramitlerin sırrı, antik mühendisliğin zirvesi Mısır piramitleri, sadece mezar değil, adeta zamanın ötesine geçen mühendislik yapılarıdır. Özellikle Gize piramitleri, 4500 yıl önce nasıl bu kadar kusursuz inşa edildi sorusunu hala gündemde tutar. Şimdi, bu devasa yapıları teknik açıdan birlikte keşfedelim. Malzeme seçimi ve taşların taşınması. Kullanılan malzeme genellikle kireçtaşı, granit ve bazalt. Büyük Piramit'te, Keops, yaklaşık 2.3 milyon taş blok kullanıldı. Her birinin ağırlığı 2 ila 15 ton arasında değişiyor. Bilim insanları taşların Nil Nehri'ne bağlı kanallar ile inşa alanına getirildiğini ve kızak sistemleriyle taşındığını düşünüyor. 2018'de keşfedilen bir papirüs, taşların bir tür rampa sistemi ve suyla kayganlaştırılmış zemin üzerinde kaydırılarak taşındığını gösteriyor. Kusursuz simetri ve yönlendirme. Gize piramitleri, neredeyse milimetrik hassasiyetle kuzey-güney ve doğu-batı yönlerine hizalanmıştır. Bu, modern ekipmanlar olmadan nasıl mümkün oldu? Araştırmacılara göre antik Mısırlılar gökyüzünü gözlemleyerek ve yıldızları referans alarak bu yönlendirmeyi başardılar. Büyük Piramit'in tabanı sadece birkaç santimetre hata ile neredeyse mükemmel bir kare oluşturur. Mühendislikte iç yapı, koridorlar ve odalar. Büyük Piramit'in içinde inişli çıkışlı koridorlar, kral ve kraliçe odaları, havalandırma kanalları gibi detaylar bulunur. Kral odasında kullanılan granit kirişler, tonlarca ağırlıktaki üst katmanların baskısını dağıtmak için özel olarak yerleştirilmiştir. Bazı araştırmacılar bu iç dizaynın sadece yapısal değil, astronomik veya dini anlamlar da taşıdığını düşünür. İnşaat süresi ve iş gücü. Büyük Piramit'in yaklaşık 20 yılda tamamlandığı tahmin ediliyor. Sanıldığı gibi köleler değil, eğitimli işçiler ve zanaatkarlar tarafından inşa edildi. Arkeolojik bulgular, işçilerin kaldığı köyleri ve yaşam alanlarını da ortaya koymuştur. Günde ortalama 300 taş bloğun yerleştirilmesi gerekirdi. Bu da inanılmaz bir lojistik planlama ve organizasyon gücünü gösteriyor. Modern bilimin cevapsız kaldığı sorular, taşların nasıl bu kadar hassas kesildiği, iç kanalların nasıl çizildiği ve yapı bütünlüğünün nasıl sağlandığı, bazı blokların ultrasonik veya lazer kesim izleri gibi görünen pürüzsüzlüğü, bu detaylar bazı araştırmacıları acaba antik teknolojiler düşündüğümüzden daha mı ileriydi sorusunu sormaya itiyor. Sonuç, zamanı aşan bir mühendislik dersi. Mısır piramitleri sadece geçmişin değil, geleceğin mühendisleri için de bir ilham kaynağı. Gelişmiş geometri, fizik bilgisi ve organize iş gücü kullanımıyla adeta birer açık hava laboratuvarı gibiler. Piramitlere bakarken sadece bir taş yığını değil, bilginin ve emeğin taşa dönüşmüş halini görmek gerek.